Ne yapıyorsun kızım?
Ee, pasta. Ben ekmekçi oldum.
Ekmekçi mi oldun?
Hı hı.
Ne yapıyorsun? Anlatır mısın?
Ekmek yapıyorum. Ama ilk önce hamur yoğuruyorum.
Sonra?
Sonra ne yapacağımı unuttum.
Bence biz bugün balon ekmek yapacağız, değil mi?
Evet, balon ekmek yapacağız.
Evet. Tavada şiştiğini göreceğiz ekmeğin.
Evet, sonra tavaya koyacağız değil mi anne?
Evet tatlım. Eğlenceli bir şey mi sence hamurla oynamak?
Evet.
Mutlu oluyor musun?
Doğru. Küçük harika olmuş.
Öyle olabilir mi? Evet, tamamen istersen sonuna kadar gidebilirsin tatlım. Ters çevir. Heh. Tamam. İstersen diğerlerini yap. Sonra ben onları açayım. Sonra masada bırakalım biraz. Masada kurusun, olur mu? Sonra da tavaya yerleştirip balon ekmek yapacağız. Kenara koyabilirsin anneciğim. Onu tezgah temiz. Kenara al. Evet. Evet. Kaçıncıyı yapıyorsun şimdi?
Üçüncüyü.
Pardon.
İkincisini.
Evet. Aferin sana. Şu an sen ne yapıyorsun? Evde duruyorsun, değil mi?
Evet, çünkü mikrop var diye. Corona mikrobu.
Evet. Nasıl korunabiliriz biz bu koronadan?
Ee, e, ellerimizi sağlıklı yaşayarak,
Başka?
ellerimizi yıkarken
Başka?
çok sıkı yıkamalıyız. Çok sıkı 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 her gün dişlerimizi de fırçalamalıyız.
Evet. Evet.
Yoksa çürürler, mikrop gibi olurlar.
Evet. Biz bunu hiç istemeyiz, değil mi?
Evet, sonra doktor da yok zaten bu mikroplardan. Çünkü doktorlar da korumak isterler.
Evet. Doktorlar hep koronavirüsüyle ilgileniyorlar şimdi. O yüzden başka hastalarla çok ilgilenme şansları yok. Zaten biz kalabalığa çıkmalı mıyız sence bu zamanda?
Hayır, çünkü hastalanırız, mikrop gelir.
Allah korusun, değil mi? Ne diyorsun arkadaşlarına? Sence herkes evinde kalmalı mı?
Sa ev, aş, ar, Arkadaşlar evde kalmalı. Çünkü corona mikrobu var.
Corona mikrobu var.
Ondan korunmamız için sağlıklı beslenmeliyiz.
Neler yemeliyiz mesela?
Annemizin sağlıklı pişirdiği şeyleri.
Hmm, evet, çok akıllıca.
Sonra televizyon çok izlemeyiz.
Evet.
Ve tablette.
Evet.
Çünkü evde sıkılırız.
Evet, sıkıldığımız için biz etkinlik yapıyoruz değil mi? Artık ekmeğimizi evde yapıyoruz biz, değil mi? Fırın...
Evet.
Ne yapıyoruz? Fırına gitmiyoruz değil mi anneciğim? Hı?
Evet.
Evet, şöyle düzeltebiliriz. Şöyle değiştir. Evet, yap. Sonra onları ben büyüteceğim.
Tamam. Arkasını. Arkadaşlar şimdi ben arkasını yapıyorum.
Evet, siz tabii çok, bu kadar çok un kullanmayabilirsiniz.
Evet. Çünkü unumuz biter.
<laughs> Evet, artık iktisatlı yaşamamız gerekiyor. Çünkü dışarıya çıkmak zor.
Evet, çünkü bir corona mikrobu var.
Evet, ben sadece bir gün işe gidiyorum değil mi anneciğim?
Evet. Şimdi annem işe gitmiyor.
Onun haricinde...
Ben de okula gitmiyorum. Babam da işe gitmiyor. Çünkü corona mikrobu var.
Evet. Ne diyorsun?
Koronalar gittikten sonra okul başlayacak, iş başlayacak.
Evet, iş.
Annem babam markete gidebilecek.
Evet.
Ben istediğim yere gideceğim. Annem babam beni gezmeye götürebilecek. Muğla'ya götürebilecek. Çok tatil olunca.
Evet.
Ama biz neden evdeyiz şu an anne? Söylesene.
Çünkü corona mikrobundan dolayı evinde kal Türkiye diyoruz.
Evet, corona mikroptan dolayı. Evet, evet.
Evet, evet.
Ben kalan şeyleri.
Evet. Onu da kenara ayırabilirsin artık anneciğim. Ben gerisini halledebilirim.
Tamam, tamam. Ama anne ben bir ekmekçiyim.
Sen evet, evet çok güzel bir ekmekçisin. Evet. Sen bugün bir ekmekçisin. Bugün Elif Zümra'nın görevi ekmekçilik. Biz Elif Zümra ile sıkılmayalım diye her gün ne yapıyoruz Elif Zümra?
Bir şeyler yapıyoruz, görev yapıyoruz.
Görev. Evet.
Arkadaşlar isterseniz evde sıkıldığınızda görev yapabilirsiniz.
Ne gibi şeyler yapabilir mesela?
Ama bizim ev gibi şişiren bir balon.
Ekmek, balon, evet.
Evet, ekmek balonu da yapabilirsiniz. Yani normal ekmek de yapabilirsiniz annem gibi.
Sen seviyor musun?
Böyle şeyler yani.
Evet. Sen seviyor musun ekmeği?
Evet seviyorum ama
Evet.
birazcık seviyorsa. Evet, annemin yaptıkları ekmekleri çok seviyorum ama fırıncının yaptıklarını ekmeği küçücük seviyorum.
Aferin sana. Biraz beni motive etmek için yapıyor olabilir misin bunları? Çok sevindim şu an.
Kendi ekmeklerimi de seviyorum.
Tabii ki seninkiler en lezzetli ekmek, biliyor musun?
<laughs> Aynı aynı yoğurt.
<laughs> Aman Allah.
<laughs>
İnanmıyorum ya. Aynı anda hepsini yapıyorsun. Mükemmelsin. Devam et bakalım.
Ama ilk önce bunu açtım.
Evet.
Ben şimdi üçüncüsünü yapıyorum. Başka hamuru doğramayacağım. Çünkü orada başka hamur yok arkadaşlar.
Evet. Onun gerisini anne yapacak değil mi?
Evet, gerisini annem yapsın.
Evet.
Ama annem biraz cadı gibi. Annem uyur gezen ben.
<laughs> Ne diyorsun sen?
Annem uyur gezen arkadaşlar.
Dedikodu yapıyor.
<laughs> Nasıl uyur gezer?
Annem uyur gezen.
Şaka.
Yani böyle. Uyur gezen.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun kız?
<laughs>
Ne yapıyorsun? Şekilini veriyorsun ekmeğine.
Evet, çekebilirim. Çok güzel olsun. Tatlı olsun diye.
Sen acaba uyur gez... Öyle mi?
Karınca gibi göründü.
Öyle mi?
Ama evimizde korkunç şeyler yoktur arkadaşlar.
Hmm. Evet. Gelecek değil mi?
Evet, dinlenmesi gerekiyor. Yoksa bir gün olur olur.
Yorgun hamur.
Bizim gibi insanlar gibi yok.
Evet, aferin sana.
Bakın, üç tane hamurumuz geldi.
Şimdi evet. Şimdi ilk önceki hamurumuzu alalım. Değil mi tatlım?
Hı hı.
Evet. Tut bunu. Tut annecik. Gel. Tamam.
Koyayım mı?
Evet. Ayarla bakalım. Ayarlayabilir misin? Ben mi yapayım? Düzeltebilirsin elinle.
Havaya yana gitsin. Anne.
Canım. Evet. Şimdi bunu babacık yaksın altına. Ateşte oynamıyoruz artık değil mi? Sen sadece izleyeceksin artık.
Bakalım ne olacak.
Merak ediyorsun değil mi sen de?
Arkadaşlar siz merak ediyor musunuz? Efendim?
Kıvamı.